Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ay Savaşı'nın boss'unu göreceğiz. Mağaraların boss'unu çekmiştik. Bütün topların nasıl açılım çekmiştik. Şimdi Ay Savaşı'nın boss'unu çekeceğiz. Bu en son bu mandalina <laughs> bir şeyde kalmıştık. Size gösterirken bütün topların açılımında gösterirken bu top izlemeyenler varsa bu top neyse o videoyu izlerler. Şimdi ondan sonra Allah. Bu, bunun boss kolay geçiliyor. Kolay oluyor. Buna yaklaşın. Yaklaşın ortaya doğru. Zaten bunların hepsinde bayağı boşluk oluyor gibi zaman. Şuna doğru gidin. Ona doğru gidin. O geliyor. Durun burada. Ee, şu anda kuzenimle birlikteyim ama ben buna zorlandım bu arada. Kayıt açık mı? Evet açık. Ha. Abi şununla birlikte. Oğlum. Ha. Buranın boss kolay geçiliyor ama sonralarda zorlanabilirsiniz. Tabi ilk oynayanlar için çok zor. Ee, söylememi istediğiniz başka şeyler varsa yorumlara yazın. Abi karanlık fabrikaların boss'unu geç. Abi şeyin boss'unu yap. Abi ormanın derinliklerin boss'u yap. Abi karanlık fabrikaların boss'unu yap. Diyeceksiniz. Yaparım, sıkıntı yok. Tabii ama benim bir canım gitti ya.
Evet, şöyle vuralım.
Burada dikkatli olun. Benim üstüme niye geliyor ya? Şimdi aşağı alacağız.
Ve ölüyoruz.
Evet.
Ve bitti.
Ölmüyoruz. Evet. Daha benden istediğiniz şeyler varsa alttan like atıp abone olabilirsiniz. Ve abi ormanın derinliklerinin boss'u geç, abi karanlık fabrikalarının boss'u geç dediğiniz varsa onları da yapabilirsiniz. E, benden bu kadar. Görüşürüz.
Bay bay.